Oğlum hoş geldin.
İçinde öz evladı var.
Bu çıktığım zor yolda, Erdemli'ye hizmet yolunda bugün annemgille kahvaltıda buluşup annemgilin duasını almak için baba ocağında evimizdeyim. Doğduğum, büyüdüğüm yerdeyim. Onun için annemgilin rızasını alıp, onların duasını alıp bugün çalışmalara devam edeceğim. Sizlerin duasını beklerim baba.
Oğlum yolun bahtın açık olsun. Dualarım seninle. Önce Allah'a emanet ediyorum. Sonra halkımıza emanet ediyorum seni. Hayırlı bir evladıdın, kırmadın, dökmedin. Ben de sizi çok zor şartlarla.
Evet.
Allah çıktığın yolu doğru göstersin. Bizleri mahcup etmeyeceğine, Erdem halkını seni mahcup etmeyeceğine inanıyorum.
Ayırmayız biz garibanın hep yanındayız. Zengini fakiri hiç ayırmayız.
Allah'a emanet ol.
Erdemli'nin içinde öz evladı var. Erdemli'nin elinden bir Mehmet Dutar.